Bilgilendiriciden Lezzetli Tarifler kanalı takipçilerine kucak dolusu sevgi ve selamlar olsun. Evet sevgili dostlar, enfes bir tatlıyla sizlerle beraberim. Evet bu tatlımız, evet bu borcam tatlımız emin olun çok çok lezzetli, çok güzel, keyifle yiyeceksiniz, keyifle ikram edeceksiniz. Evet şimdiden yapacak, yiyecek olanlara sağlıklı afiyet olsun. Buyurun yapım aşamalarına birlikte geçelim. Evet arkadaşlar, işlemimize başladık. Bunun için bir su bardağı toz şeker, dört çorba kaşığı unumuzu tenceremize aldık. Şimdi üç çorba kaşığı nişastamızı dahil ediyoruz. Evet bunları kuru halinde iyice bir harmanlıyoruz, karıştırıyoruz. Evet şimdi bir litre sütümüzü peyderpey dahil ediyoruz, karıştıra karıştıra. Karıştırarak peyderpey süt ekleyeceğiz arkadaşlar. Evet bu arada İzmir'de pek çok bölgede e, çok yoğun yangın oldu arkadaşlar. Bölgelerde yaşayanlara büyük geçmiş olsun, ülkeme geçmiş olsun. Ve Zonguldak'ta sel baskını oldu. Bundan dolayı mağdur olanlar için geçmiş olsun diliyorum. Aynı zamanda yine bu ülkemin meselesi olduğu için ülkeme de geçmiş olsun diyorum. Evet, sütümüzün tamamını dahil ettik. Evet, şimdi ateşe aldık. Mütemadiyen karıştırıyoruz topaklanmaması için. Evet, mütemadiyen karıştırmaya devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi koyulmaya başladı. Evet, gördüğünüz gibi göz göz olmaya başladı. Evet, bu durumda hemen ateşi kapatıyoruz, ocağı kapatıyoruz ve bir çorba kaşığı tereyağımızı dahil ediyoruz. Tekrar karıştırmaya devam ediyoruz eriyinceye kadar.
Evet, ocaktan aldık, hemen boşaltıyoruz tepsimize. Evet, borcamımıza, borcam tabağımıza komple yaydık. Şimdi soğumasını bekliyoruz arkadaşlar. Ve şimdi ikinci aşamasına geçtik. Bunun için iki su bardağı erik marmelatı önceden hazırlamıştım arkadaşlar. Evet, üç çorba kaşığı nişastamı bir tabakta sulandırıyorum arkadaşlar. Karıştıra karıştıra suyumu dahil ediyorum. Evet, üç çorba kaşığı toz şekerimi de marmelatıma dahil ettim. Bir miktar da su ekledim. Karıştırdım. Şimdi nişastamı, sulandırmış olduğum nişastamı da dahil ettim. Tekrar karıştırıyorum. Evet, toplamda bir buçuk su bardağı suyumu dahil ettim. E, ateşe aldım. Karıştırmaya devam ediyorum. Mütemadiyen karıştırıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir e, ayrıntıyı size belirtmek istiyorum. Marmelatımın tadını çok kıvamlı yaptığım için e, şu anda dahil ettiğim şeker ona göre ayarladım. E, biraz fazla dahil edebilirsiniz siz marmelatınızın tadına göre. Evet, az önce dediğim gibi mütemadiyen karıştıra karıştıra pişirmeye devam ediyoruz. Evet, hemen gördüğünüz gibi ateşten aldık. Pardon, ateşi kapattım. Hemen bir çorba kaşığı tereyağımı dahil ettim. Ateşi kapatır kapatmaz. Şimdi tereyağımı eritmek üzere tekrar karıştırmaya devam ediyorum.
Evet, ateşten hemen aldım, tereyağı erir erimez. Yine borcamıma diğer muhallebinin üzerine dahil ediyorum. Evet, gördüğünüz gibi her tarafına eşit yayıyoruz. Şimdi soğumak üzere kenara aldım. Evet arkadaşlar, e, dolapta biraz dinlendirdik. Şimdi e, şunu da söyleyeyim, vaktiniz varsa bir gece önceden yapın. Ertesi gün muhteşem güzel oluyor. Ama vaktiniz yoksa da iki üç saatte tutsanız kafi gelecektir. Ama az önce dediğim gibi bir gece tutarsanız çok daha güzel olur. Evet, şimdi dilimliyoruz bu enfes ve güzel tatlımızı. İstediğiniz büyüklük oranında doğrayabilirsiniz. Aynı ölçülerde doğramak zorunda değilsiniz. Evet, Hindistan ceviziyle süsleyelim. Evet, şu haliyle bile muhteşem bir görüntü. Evet arkadaşlar, üzerine kiraz, çilek, vişne neyi arzu ediyorsanız onu da dahil edebilirsiniz. Evet, ikili koymuştum ama tekliye çevirdim. Ne kadar istiyorsanız üçlü koyabilirsiniz. Damak zevkinize kalmış. Neyi arzu ediyorsanız üzerine onunla süsleyebilirsiniz. Her halükarda çok güzel. Evet, tatlım dediğim gibi son derece nefis bir lezzet oldu. Yapacak, yiyecek olanlara sağlıkla afiyet olsun. Keyfiniz hep yerinde olsun. Bizi takip etmeye devam edin. Yeni tariflerimizden. Evet, her zaman yaptığım tatlı ama bir de sizin gözlerinizin önünde bir tadına bakacağım. Hmm, enfes oldu. Evet, kesinlikle sizlerin de memnun kalacağınızı çok iyi biliyorum. Yapacak, yiyecek olanlara tekrardan afiyet olsun.